Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta nasıl bedava görünmez kafa alınır onun TikTok hilesini deneyeceğiz. Bakalım arkadaşlar çalışacak mı, isterseniz hemen hileye uçalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi TikTok hilesini açtık. Diyor ki öncelikle telefona yapıyor bu. O yüzden bir şeyleri elliyor fakat biz telefon kullanmayacağız. Diyor ki rastgele kafaları sürekli kullanıp çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda tüm kafalarını tıklıyor Roblox. Evet, bu kadar basit. Bunu yapacak galiba, aynen bayağı bunu yapıyor şu anda. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere benim de tüm kafalarım burada. Bunları şu anda arkadaşlar rastgele tıklayacağım. Vallahi arkadaşlar şu an deli gibi tıklıyorum. Bakın siz de arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Eğer çalışırsa mükemmel bir hile. Çünkü hani oyunda böyle gözükecekmiş. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de oyuna gireceğiz ve oyunda deneyeceğim. Bakalım acaba gerçekten hani bir hata falan mı oluyor? Onu kontrol edeceğim. Evet, tamamdır, bu kadar yaptım bence arkadaşlar, fazla. Şimdi hemen arkadaşlar oyuna gireceğim. Hangi oyuna gireyim bir önemi yok arkadaşlar bence ve lan kafam. Oğlum bir dakika, acaba çalıştı mı? Şu anda arkadaşlar yani alakasız o görünmez kafadan. Fakat ilk başta oyuna girdiğimde sanki birkaç saniye karakterimde olmadı. Oğlum acaba hile gerçekten o çalışıyor mu? Arkadaşlar ne diyorsunuz ya? Bir şey diyeceğim, gerçekten acaba oldu mu? Yani vallahi eğer olduysa siz yorumlara yazın. Şu anda gözükmüyor ama gördüğünüz gibi az önce belki de yani zaten adam demiş ki oyunda gözükecek. Oyunda bir saniyelik olsa da. Şimdi arkadaşlar bu hileyi tam olarak e, yapamadık diyelim. Bu videonun yorumlar kısmına Roblox adını yazan ve kanalıma abone olmuş kişilere içimden geldiği kadar Robux yollayacağım. Tabii ki de arkadaşlar Roblox isminiz düzgün verin. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.